Evet dostlar, neredeyiz? Hakikaten Karadeniz'de beklenen kış geldi. İşte burada Karadeniz'i size şöyle göstereyim. Arkada gördüğünüz gibi İnebolu Limanı ve Karadeniz'i görüyorsunuz. Gel, gel. Evet, demin dağlardaydık. 800 rakıma çıktık. Sağ olsun orada canlar. İşte bayrağımızın altındayız. Çok şükür burada dalgalandırıyoruz bayrağımızı. Evet. Buradayız. Burası bizim baba ata topraklarımız. Bu da aşı boyalı evimiz. Arkada da İnebolu. Bu da çocukluğumuzun geçtiği araziler. Demin dağa çıktım. Vefa çok önemli. Hakikaten dağa çıkarken tabii ki şu anda şu gördüğünüz arkadaki ormanda çakal ayı ceviz ağacına çıkmış. Geçen gün kurt inmedi sadece. İşte onlar için biz burada ne yaptık? Burada bakıyoruz. Mutlak bu canlara bakmak lazım. Evet, bir el sallayın. Gördüğünüz gibi bunlara mamaları vermemiz lazım. Onun için evet, bunların mükafatı. Niye mükafatı? Çünkü bunlar yaklaşık 5 kilometre ben arabada, bunlar da benimle koşa koşa bu dağlara kadar bana eşlik ettiler. Hakikaten başka birine para verip adam tutar desen ki gel benimle, gelmez. Evet arkadaşlar, hakikaten gördüğünüz gibi kar yağışı şu an 1 derecede. Kar yağışı küçük küçük atsa da devam ediyor. Ben Karadeniz'den, Karadeniz'den hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, canlarımızı da unutmadık burada. Evet, al gelin bakalım. He, he. Bunlar yeni yavrular. Bunlara baktık, büyüdüler. İnşallah daha güzel olacaklar. Hava soğuk. İnsanlar evlerinde, bir de hayat eve sığar deyip maalesef böyle acı bir takım sözler de var. İşte yağmur suyuyla. Burada bir güzellik göstermek istiyorum size.
Şu anda 0 dereceye geldi ki kar yağıyor. Evet, manolya gördüğünüz gibi bu kışta geldi, çiçeğini açtı. Çok güzel bir kokusu var. Hakikaten küçücük bir dal gördüğünüz gibi size meyvasını, kokusunu verdi. Yeni açan esas manolya bu arkadaki. Tabii ki o yazın açıyor ama bu da gördüğünüz gibi manolya. Hava soğuk. Evet. Yosunlarımız burada. Şu anda dipte gördüğünüz bu yeşil tamamen yosun tohumları. Bunları gübre olarak kullanıyoruz. Evet, çok ilginç değil mi? Bu akan kaynak suyumuzla tatlı su oluşturup şurada gördüğünüz dipteki yosunlar. Bunlar ilkbaharda. Şimdi hepsi büyüyecek. Hava soğuk olduğu için dibe çöktüler. Bunları ne yapıyoruz? Yetiştiriyoruz. Tabii hijyenik olması için işlemden geçmesi lazım. Yosun hapı, kahverengi yosun. Dünyada 12 amino asitin bulunduğu tek gıda yosundur denizde. Onun için her şeyi yer, öldürür, şifadır. İşte bunu ürettik. Biz ne yapıyoruz? Fidanlarda kullanıyoruz. Ve tohum yaparken küçük fidelemede kullanıyoruz. Tüm esansiyel amino asitlerinde bulunduğu şey yosun. İşte yosun havuzumuz da burada bu şekilde üretiyoruz. Evet, bunlar ne? Tabii gübre. Şu an baktığımızda dip tamamen yosunla kaplı gübreleri. Bir mucize daha göstereceğim bugün size. Ne olur demeyin. Bakın burada önemli bir mucize. Bu gördüğünüz yeşil ağaç ve burada açan bir gül. Bakın şu anda gördüğümüz bu kıpkırmızı gülümüz burada açıyor. Evet. Evet. İkincisi, üçüncüsü de bu soğukta açan bir gül. Güller falan hepsi gonca vermişti. Evet, hava iyice soğudu. Çalışmalarımızı yaptık ve Karadeniz bayrağımızın altında Bu ata topraklarını beklemeye devam ediyoruz. Ata topraklarımızı beklemeye devam ediyoruz. Hepinize inşallah bu gördüğünüz arazilerde büyük çalışma var şu anda. Yeni fideleme alanlarımız gördüğünüz gibi burada fidelerimiz için özel topraklar getirildi. Bunları niye yapıyoruz? Sizin en hayırlınız, insanlara en faydalı işler görenlerinizdir. İşte burada yapacağımız bir ata tohumunu yetiştirip bütün insanlığın hizmetine sunacağız. Onları oralara hepsini inşallah sizlerle paylaşacağız. İsteyenlere ata tohumu, domates tohumlarını. <laughs> Elimiz dondu. Hakikaten soğuk. Evet, soğuk bir kış günü. Kış inşallah olması lazım. İşte burada gördüğünüzde bunlar rokolar. Evet. Rokomuz bunlar. Hepsi çiçekte. Evet, dereotumuz da var burada. Reyhanlarımız var. Bunlar reyhan. Evet. Karadeniz'den hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah var, gam yok. Yarın saat 15'te canlı yayınımız var. Sizler için suallerinizi cevaplayacağız. Hepinize Allah'a emanet olun. Yar yardımcınız olsun diyorum. Ata topraklarınıza sahip çıkın. Ölüm ve ihtiyarlıktan başka her derdin devası var. Vefalı olun. Biraz içeri girelim. Evet. Ben size şunu söyleyeyim. Hiç bu kadar soğuk bir günde burada olmamıştım. Şu an ellerimizin rengini görüyorsunuz. Kan geldi. Niye? Kıpkırmızı. Soğuktan dolayı. Evet. Tabii şöminemiz falan burada var ama hazırlıklıyız. Yakmadık. Bekliyoruz. Rüzgar çok fazla. Yukarıdaki dağlarda ağaçları devirdiğini gördük. Mazılarımız yeşil haliyle, manolyamız, eriklerimiz, elmamız ve fidanlığımız. Hep bunları sizler için yapıyoruz. Bizim zaten organik pazarımızda pek bir şeye ihtiyacımız yok. Ama birilerinin bu işleri yapması lazım. İşte onun için biz bu noktada devam ediyoruz. Evet. Hayırlara vesile diyoruz efendim. Kolay değil bu işleri yapmakta.
Yine sualler soruyorsunuz. Evet, bu suallerinizi cevaplayacağız inşallah. Allah razı olsun sizden, hepinizden. Okumaya çalışıyorum. Evet. Eksi 12 derece Almanya Fatma Hanım. Efendim çocuklarımızı yolladık oraya. <coughs> Frankfurt Altfechenheim'de yaşam merkezimiz hizmetinizde. Bütün ürünlerimiz orada var. Onlardan da şifa bulabilirsiniz diye söylemek istiyorum. Evet, üşütmeyelim. Almanya 12 derece. İzniniz olursa bir soru sorabilir miyim? Sor. Nihat, evet. Elimde donduğu için aşağı indiremiyor. Evet. İnşallah bağışıklığı güçlü olanlar hasta olmazlar. Burası Karadeniz, benim çocukluğumun geçtiği yer. Evet. Ata baba topraklarınıza. Hatice Hanım, Gülsüm Çelik, Halime, Esma, çok güzel. Esma'nız, burası çok güzel. Hava güneş, evet. Memleketimiz bir cennet. İnşallah diyoruz. Evet, canlara sahip çıkalım. Kedilere bilhassa, sokak hayvanlarına, köpeklere sahip çıkalım. Onlar vefalı hayvanlar. Hakikaten ben onlara kaygı duymaya çalışıyorum. Onlar için biz burada gördüğünüz gibi hem kedilerimizin hem köpeklerimizin, canlarımızın mamaları burada. Onları devamlı paylaşmak istiyoruz insanlarla. Hepinize ben de hayırlı günler diliyorum. Ezan okunuyor. Camiye gidip ibadetimizi yapalım. Allah'a kul ol, Habibine ümmet ol, haksızlık karşısında susma. Göreceksin, kalan ömrünü kaliteli, mutlu, huzurlu yaşayacaksın. Herkesin bir hesabı var, Allah'ın da bir hesabı var. Çünkü onun verdiği ömrü ne azaltabilir ne uzatabilir. Siz onun için böyle tabii ki eşinizi, koşunuzu, müdürünüzü, başbakanınızı, bakanınızı razı edin, onun emirlerini yapın ama esas olan Allah Celle Celaluhu'nun emirli yapın, Resulullah'ın sünnetine uyun demek istiyorum. Şifa her şey orada. Bunun bir kere daha altını çiziyorum size. Allah var, gam yok diyoruz. Evet. Kar yağışı biraz durdu. Biz de ibadet için camimize doğru gidiyoruz. Evet.
Canlar burada. Bak hepsi geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ha. Bunlar da bizim canlarımız. Hadi bakalım. Gel. Ha. Evet. Ha. Ha. Evet. Evimizin bekçileri. Onlara da bakmamız lazım. Bayrağımızın altında insanımıza hizmet etmeye devam diyor.